Herkese merhaba. Kocaeli Romatem Hastanesi Diyetisyeni Gülşah Karagül ben. Bugün sizlere baş ağrısından bahsetmek istiyorum. Baş ağrısı bilindiği üzere birçok kişinin günlük rutini haline gelmekte. Beslenmenin baş ağrısı üzerindeki rolü ise yapılan çalışmalarda mevcut. Baş ağrısını tetikleyen gıdalar ve baş ağrısını hafifleten gıdalara gelin birlikte bakalım. Baş ağrısını tetikleyen gıdalar arasında çikolata, kafein alımı, soya ürünleri, muzun lifli kısımları, işlenmiş et ürünleri, salam, sosis, sucuk gibi ürünler, paketli gıdalar yani monosodyum glutamat içeren gıdalar yer almakta. Kafein tüketimi eğer ılımlı miktarda oluyorsa baş ağrısını hafifletici etkisi, eğer aşırı miktarda oluyorsa yani günlük 2-3 fincanı geçiyorsa baş ağrısını tetikleyici etkisi bulunmakta. Baş ağrısını hafifletici önerilerim ise günlük beslenme düzeninizde 2-3 saatte bir ara öğün yapmanız, 3 saatten uzun süre aç kalmamanız, günlük su tüketiminize özenli davranmanız, susuzluk çünkü baş ağrısına neden olabilmekte, aktif baş ağrısını da daha da aktifleştirebilmektedir. Melisa ıhlamur çaylarına baş ağrısı dönemlerinizde, migren atakları dönemlerinizde yer verirseniz hafifletici etkisini göreceksiniz. Onun haricinde günde 20-30 dakika kardiyo yapılmanın baş ağrısını hafifletici etkisi olduğu görülmüştür. Daha fazlası ve kişiye özel beslenme programı ile baş ağrısı ile başa çıkmak için hastanemizden randevu alabilirsiniz. Sağlıkla kalın.